Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evul Rabbi euzu bike min hemezati şeyatin ve euzu bike rabbi en yahdurun. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir. Estağfurullah. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bir iman tazeleyelim inşallah.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Ya Rabbi, hakkı söylet. Hakkı anlayalım, hakkı yayalım, gönüllere de nakşeyle ya Rabbi. Zaman Mekke zamanıdır. Alemler hengamelerin içerisindedir. Yangınların içerisindedir. Kız çocukları diri diri gömülmekte, fakir insanlar insan yerine konmamakta, fakir insanların kızları bir köle gibi, bir mal gibi satılıp alınmakta, fakirler hiçbir surette insan yerine konmamakta, köleler ulu orta yerde sahiplerinin istediği gibi cezalandırılma durumunda. Ne kadar benziyor bu zamana. Şimdi de biz de kız çocuklarımızı diri diri ateşlere atıyoruz. Haram işlerin içerisine serbest serbest bırakıyoruz. Bakın dikkat edin, fakirler yine aynı hali görüyor, meclislerin içerisinde değil. Cemiyetlerini bırakın, camileri bile farklı hale gelmiş. Sanki ikinci cahiliye devrini yaşıyoruz ya ilahi. Böyle bir zamanda alemlerin sultanı çıkar sallallahu aleyhi ve sellem. Umutsuzlar umudu bulur. Biri var, adı Mus'ab Bin Umeyr. Radallahu anh, Allah ona selam eylesin. Öyle yakışıklı ki, ailesi çok zengin. Herkesin hani böyle rol model dediği meşhur sanatçılar oluyor ya şimdi, yolda çıksa aa diye kızlar falan bağırıyor ya. Öyle bir güzel, öyle bir yakışıklı. Bir giydiğini neredeyse bir daha giymiyor sevgiliye. Cismen çok benziyor. Kadınlar o geçtikleri zaman yollara düzülüyorlar. Çarşıya çıkacağı vakit belli. Pencerelere çıkıyorlar, damlara çıkıyorlar, mendil sallıyorlar. Musab'ı görmek için. Genç bir delikanlı Musab. Herkesin sevdiği, soylu bir ailenin de çocuğu. Yolu alemlerin efendisine düşüyor. Bir an karşılaşıyorlar. Sevgili sallallahu aleyhi ve sellem ona hakikati anlatıyor. O da hakikati anlıyor.
Heyhat diyor, biz neyin aşkına yaşıyoruz? İmanını alenen beyan ediyor. İmanını beyan edincisi annesi çok büyük sıkıntılar veriyor. Ailesi kovuyor bunu, sokaklarda kalıyor. Evet evet, bir genç. Herkesin öve öve bitiremediği bir genç. Örnek bir genç. Herkesin olmak istediği şekil Musab. Harika giyiniyor, istediğini alıyor, istediğini yapıyor. Ama Musab radıyallahu anh'a iman ettiği için ailesi cezalandırıyor. Sen nasıl olur da Muhammed'e inanırsın sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ben her şeyimle ona inandım. Ve kabul ettim ki biz zalimce bir toplumuz. Zalim yaşıyoruz. Doğru olan Allah birdir. Ben puta tapmayacağım diyor. Bu yanlış. Seni diyor mirastan mahrum ederiz. Sana hiçbir şey vermeyiz. Sokaklarda kalırsınız. Böyle bir zamanda sokakta kalmak çok zordur. Hiç kimse kimseye iyilik etmediği gibi parya sistemi var. Nedir parya sistemi? Anlatmıştım. <coughs> Yine söyleyeyim. Toplumun ileri gelenleri bir kişiye bununla ilişkiye geçmeyiniz dediğinde ona ekmek taşta suda vermezler. Merhaba da etmezler. Mus'ab bin Umeyr parya yani bildiğiniz. Erkam radallahu anh'ın evinde toplanıyorlar. Sayıları çok az. Erkam radallahu anh'ın, Mus'ab bin Umeyr radallahu anh'ın, Talha radallahu anh'ın, Zübeyir radallahu anh'ın ilklerden. Bunların sizce yaş ortalaması kaçtır? Hı? Hı? Duyamıyorum.
yirmi dört.
Sen, sen bizden duydun herhalde. Yani duyduğunu söylüyorsun. Aklına geleni söylemiyorsun. Ama olsun, ilim ilimdir.
yirmi.
Genel, genel manada aklınızda geçen şey otuzdur yani. Ama değil aslında. on sekiz. O kadar. Çok olsun yirmi. Talha radallahu anh on yedi yaş. Değil mi? Erkam radallahu anh'ı o da on yedi on sekiz yaş. Bahsettiğiniz kişiler İslam'ın ilk yiğitleri. Daha yaşları on altı, on yedi, on sekiz. Evet dostlar. Sizler de aslında on altı on yedi yaşlarında, on sekiz yaşlarında öyleydiniz yani. Asiydiniz. Ama asiliğiniz hak için değildi. Pantolonunuz eskimişti. Belki istediğiniz anneniz babanız almıyordu. Ama Musab'ın her şeyi vardı. Musab radallahu anh'a bunların hepsini elinin tersiyle itti. Ben bir olan Allah'a iman ettim, hak yol burası. Doğru bu dedi. Siz yanlış yapıyorsunuz. O saf ve temiz bir gönlüyle. Evet dostlar, artık Mus'ab bin Umeyr sokaklarda kalmaktadır. Belki de Erkam'ın evinde kalıyor yani. Düşünün, dün, dün onun üzerindeki giydiği elbise o günün modasıyken, bugün Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh üstündeki elbiseye bakılmıyor bile adeta. Düşünün.
Peki niçin geldi bu başıma? Allah bir dediği için. Efendimiz uyduğu için geldi. Peki siz ben Müslümanım demenin bedelini hiç ödediniz mi? Soruyorum size. Ya ben Müslümanım dediğinizden dolayı işten mi atıldınız? Benim gibi hapse mi atıldınız? Dayak mı yediniz? Tecrit mi edildiniz? Ha bizim köylere denk gelirse sakın ben hocanı tanıdığım demeyin, beni hiç sevmezler, ben açık söyleyeyim. Çünkü ben hakkı söylemiştim on altı on yedi yaşında. Övdüklerine birine hayır dedim, bu kafirdir. Odur budur, benim adım köyde Hümeyni. Ya sakın böyle yakınlık kuracağız diye şey yapmayın, beni sevmez benim köylülerim hakkı söylediğim için. Yani. Sizi de sevmeyeceklerdir yani. İlk okuduğum hayat Mus'ab bin Ümeyr'in hayatıydı radıyallahu anh'a. Eshab-ı kiramdan. Ve karar verdim, dedim böyle yaşayacağım inşallah. Eshab gökteki yıldızlar gibi. Hangisine tutursanız kurtuluşa erersiniz dedi sevgili sallallahu aleyhi ve sellem. İşte artık dayanılmaz hale gelince Mekke'de yaşantı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ama Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh eğitimi çok muhteşem. Muhteşem eğitim almış bir çocuk aynı zamanda. Genç yani. Belagatı, konuşması muhteşem yani. Anlaması, öğretmesi, alakadar olması müthiş yani vaka. Öyle oynak bir şey değil yani. Hani öyle şımarık bir delikanlı değil. Zengin, yakışıklı ama şımarık değil. Vakarlı yani. <coughs> Karar çıktı sultandan. Dedi ki hicret edin Habeşistan'a. Habeşistan'a gidenlerden biridir Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh. Başlarında da Cafer-i Tayyar radıyallahu anh. Hazreti Ali'nin amcası. Pardon, abisi. Bunların yürekleri yanmaktadır dostlar. Öyle sevmektedirler birbirlerine. Çünkü bunlar ötekileştirilmişlerdir. Toplum onlar ötekileştirmiştir. Bunlar adeta virüslü birer hastaymış muamelesi görürler. Bunlar deli. Bunlar kafası da çalışmıyor. Bunlar atalarının dinine ihanet etmiş kişiler. Ya sizler bugün kapitalist düzenin delilerisiniz. Sisteme ihanet eden insanlarsınız. Sizler de bu zamanın musaplarısınız ya. Nasıl bu zamanın insanların sizi sevmesini bekliyorsunuz? Saygı duymasını bekliyorsunuz. Aptal mısınız? Geri zekalı mısınız? Adama diyorsunuz ki kardeşim senin sistemin yanlış. Doğru değil bu. Bu kapitalist sistem sömürü üzerine dayalıdır. İnsanları sömürür diyorsunuz ya. Onlar zekata enayilik diyorlar, siz demiyorsunuz. Oruca açlık, aptallık diyorlar. Ya biri namaza başlamıştı, namaza başlamıştı. Ailesi onu psikoloğa götürdü ya.
Bizimle beraberdi. Kızım seni psikoloğa götürürüm demişti onun için. Namaza başladığı için. Ve kendine sorduğunuzda bu adam Müslüman diyor. Ben Müslümanım diyor yani. Soruyorum size. Onlar da bir olan Allah'a inanıyorlardı ama putlara tapıyorlardı. Bunlar da bir olan Allah'a inanıyorlar ama Adam Smith'in kapitalist sistemine inanıyorlar. Aynı değil mi sizce de? Ha? Aynı şey, arada hiçbir fark yok. Bunların yürekleri yanıyordu. Uhud Harbi'ni görememişlerdi. Hendek Harbi'ni görememişlerdi. Pardon, Uhud'u görem... Dur bakayım, yok Uhud değil. Bedir de değil. Müslümanlar büyük e, zorluklar çekerken, çekerken bunlar içleri yanıyor. Daha Mekke dönemi. Geri gelmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mus'ab bin Ümeyr'i Akabe biatını anlatmıştım geçen sohbette. Sa'd bin Muaz radıyallahu anh'ı ileri gelenlerinden Medine'nin Ebu Bekir'i. Onlarla beraber Mus'ab bin Ümeyr'i gönderdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye. Medine-i Münevvere'de Mus'ab radıyallahu anh'a diyorum, bakın daha yirmi yaşında bir delikanlıdan bahsediyoruz. üç yüz kişi, kişi, küsür kişinin imanına sebep oldu. Medine'de yeni bir din doğdu. Kolay bir şey midir sizce? Ve ve Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'a ilk gönderilen elçidir. Yani ilk gönderilen öğretmendir İslam'ı öğrenen. Öğreten mi öğrenen? Efendimiz Medine'ye hicret ettiğinde, Medine'ye hicret ettiğinde Mus'ab nerede demişti? Herkes Mus'ab'ı nasıl seviyor mu? Karakteri olarak, yapı olarak, duruş olarak, hakikat anlatı üç yüz kişi, küsur kişi biat etmeye geldi. Mus'ab nerede? Mus'ab en arkada oturuyor. Ben bunların hocasıyım, bunlara ben öğrettim demiyor. Neyse, uzatmayalım. Her Uhud Harbi'dir. Uhud Harbi'nde Mus'ab radıyallahu anh'a Efendimiz'e çok benzemektedir. Aziz yoldaşlar, o harpte Mus'ab radıyallahu anh'a şehit oldu. Aslında daha uzun anlatacaktım da kısadan kesiyorum. Mus'ab radıyallahu anh'a şehit olduğunda aziz yoldaşlarım üç kişi koyun koyuna gömüldüler. Abdurrahman bin Cahş, Mus'ab bin Umeyr. Herhalde Abdurrahman bin Talha şu anda tam çıkartamıyorum. Bunlar o kadar cesetleri parçalanmıştı ki yan yana hangisinin bedeni hangisinin bedeni belli değildi. Üçünü bir arada defnettiler. Mus'ab radıyallahu anh'ın elbisesini yukarı çektiklerinde aşağısı açık kalıyor, aşağı indirdiklerinde üstü açık kalıyordu.
Neyi buldu Mus'ab radıyallahu anh? Onun bulduğu neydi? Bizim bulduğumuzda aynı ama bizde neden bu reaksiyonu göstermiyor da Mus'ab radıyallahu anh'a da bu reaksiyonu gösteriyor? Çünkü biz Musab'ın ilk aldığı karara henüz ulaşabilmiş değiliz. O ne biliyor musunuz? Mus'ab ilk dedi ki ben bundan sonra Allah'ın Resulü ne bildirdiyse benim doğrum odur. Ben bunu kabullendim ve bununla yaşayacağım. Ama biz bunu diyemiyoruz. Biz bunu söylüyoruz ama öyle yaşayamıyoruz. Bu seferden bir şey olmaz. İşte ama bu sefer şöyle yapalım. Ama böyle olsun, şöyle olsun. Musab'ın aldığı ilk karar bizim evliyamızın makam, makamına ulaşabileceği son, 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 son makam. O zaman biz bence nacizane, fakirhane düşüncem, biz neye inandığımızın farkında değiliz. İçinde bulunduğumuz toplum bizi öyle etkilemiş ki aslında hepimiz Musab gibi olmak istiyoruz. Hepimiz Musab gibi olmak istiyoruz. Ama maalesef sistemin içerisinde kayboluyoruz. Ticaretimizi yaparken helale dikkat etmiyoruz. İnsan ilişkilerimizde dikkat etmiyoruz İslam'a. Böylelikle aslında biz kendimize göre bir yaşam biçimi buluyoruz ve onu İslam zannediyoruz. Bu sebepten dolayı da Allah'a yakinliğimiz sürekli uzaklaşıyor. Biz Allah'tan uzaklaşıyoruz. Sözümüzde durmuyoruz çünkü. Bak Musab bir kere geriye dönüp de neleri bıraktın demedi kendine hiç. Efendimiz diyor onun hiçbir şeyi eksik değildi. Her şeyi tamamdı. Hatta hatta Medine-i Münevvere'de Medine-i Münevvere'de şeyde Uhud'da Musab radıyallahu anh'a şehit olduğunda dediler ki Allah'ın Resulü şehit oldu. Musab radıyallahu anh'a seven sevdiğine benzer arkadaşlar. Efendimiz öyle sevmiş, öyle kaybolmuştu ki Efendimiz'e o kadar çok benziyordu, bazıları Efendimiz zannediyordu Musab radıyallahu anh'a. Harp esnasında da Uhud Harbi'nde de Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'a şehit edildiğinde Allah'ın Resulü şehit oldu dediler. Ama Eshab o kadar dik duruyor ki Allah'ın Resulü şehit olduysa biz niye yaşıyoruz? Onun yolunda ölelim demişlerdi. Biz sevmedik. Biz Resulullah'a aşık olamadığımız için bunlar oldu. En önce bu. En önce Musablar gibi Allah Resulüne aşık olmalıyız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizim için yegane bir, yegane tek kurtuluş olmalı. Ona sevda bulmalı, o bizim rol modelimiz olmalı. Bütün bu ashab-ı kiramın hayatını bu sebepten anlatıyoruz. Onları yegane üstün kılan, alemlere rahmet kılan, Ve beş bin kişiyle elli bin kişilik ordunun üstüne Muta Harbi'nde koşturan Resulullah sevdasıdır. Allah Resulü'nün aşkı Allah Resulü'nün davasıdır. Onlar gerçek dertteki gerçek sevdayı buldular. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin derdini keşfettiler. İnsanlık bu insanlık dışı yaşamdan kurtulmalı. Hür olmalı. <clears throat> Herkes eşit olmalı. Zenginle fakir aynı adalet arasında tartılmalı. İnsanların farklılığı olmamalı. Fakiri ezmemeli zenginler. Komşuyu incitmemeli. Yalaka olmamalı insanlar. Ve işçinin hakkı alnının teri kurumadan verilmeli. Onlar bu adalete sevdalandılar. Biz buna sevdalanamadık ki. Biz sorunları göremiyoruz ki. Resulullah o kadar gece gündüz uyuyamıyordu ki bu meseleden. İnsanlar birbirlerinin üzerine önüne taarruz ediyordu ki. Fakir biri ya mesela. Bugün aynısı yaşanmıyor mu sizce? Bugünkü komünistler kadar samimi olsak yeter. Evet, adam ayağa kalkıyor, yürüyüş yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Biz yapabiliyor muyuz? Bugün aynı şeyler olmuyor mu? Zengin birinin mahkemede davası varsa fakir bir kişiyle, zengin haksız da olsa haklı çıkmıyor. Bu adaletsizlik değil mi? Ha? Fakir insan da bugün insan yerine konuyor mu? Konmuyor çocuklar, konmuyor. Kimse adalet madalet demesin, yalan hepsi. O ak adam eğer Ordu'da mı, Giresun'da mı ne? Bir kadını öldürdü, iki tanesine de taarruz şey yaptı. İki polisin üzerine de taarruz etti. Adamın mahkemesi devam ediyor. Soruyorum, bu adam Vehbi Koç'un kızını öldürseydi aynı şey mi olacak? Hı? Soruyorum işte size. Sizin içiniz yanmıyor mu bu meselede? iki yüz yetmiş tane şehit verdik on beş Temmuz'da. İçlerinde bana bir tane profesör gösteremezsiniz. Bir tane var. Bir iş adamı gösteremezsiniz. Mazbut, fakir çocuklar. Dağlarda şehit olan evlatlarımızdan bir tane zengin gösteremezsiniz. Sizce adalet mi? Hı? İşte Allah'ın Resulü bu adaletsizlikle savaşıyordu. Evet evet. Asıl yeryüzüne adaletin gelebilmesi için Resulullah'ın getirdiği nizam sallallahu aleyhi ve sellem olmalı. Sizler de öyle olmalısınız işte. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim denilen sevgiliden Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'a muhabbet kabını kana kana doldurmuş ve uğruna ölebileceği bir sevdaya kavuşmuştu. Onun derdiyle dertlenmişti çünkü. Aziz yoldaşlarım, insanı insan yapan değer derttir. Resulullah'ın sevdasıyla, dert derdiyle sevdalanıyorsanız, onun derdine ortak oluyorsanız, onun sevdasıyla sevdalanmışsınız demektir.
İşte biz o sevdayla sevdalanamadığımız için bugün saçma sapan sevdaların içerisindeyiz. Hep bir şeylerin eksikliğini hissediyoruz. Ama samimiyetin eksikliğini hiç hissetmiyoruz yani. Belki haramları işliyoruz. Belki saçma sapan işlerin peşindeyiz ama maalesef pişman olamıyoruz. Neden? Çünkü toplumun bizi kabul eden bireyleri var. Her ne yaparsak yapalım yargılanmıyoruz. Gözünüzün önünde bir kız çocuğunu diri diri kestiler. Evet evet, bütün toplumun gözünün önünde bir adamcağızın, bir adamcağızın kızını diri diri kestiler. Ayin mayin oyun diyene zengin pijleri, mahkemeye hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Adam da kayboldu yani. Öldü dediler içeride. Şu dediler, bu dediler. Kaçtı dediler, intihar etti. Adam kayıp. Bütün Türkiye'nin gözünün önünde. Biz bu adamı asamadık. Bırak cezalandıramadık bile. Soruyorum şimdi size. Sizce de aynı değil mi durum? Hı? Yine de bu zenginlerin adaletsizliği sürmüyor mu sizce de? O zaman bu, biz Müslüman gibi görünen gayrimüslim yaşantısında yaşayan ahmaklarız. Özür dilerim, tenzih ederim. Çünkü Müslümanlığın bize ne verdiğini bilmiyoruz. Biz Müslüman gibi yaşamıyoruz. Gözümüzün önünde biri öldürse başımızı bir tarafa dönüyoruz. Bir kardeşimiz bir kardeşimize sıkıntı verse onun derdini dinlemiyoruz. Biz bana ne yaşıyoruz? O dönemde bana neydi zaten? Bugün de bana ne yaşıyoruz? Altyazı geçiyor. Beyler, tekrar söylüyorum. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin, bakın Allah Resulü diyorum. Allah'ın habercisi. Şuradan bir haberci gelse bize, falanca bilmem nerede oranın habercisi. Bu gelen habercisi Allah'tan geliyor. Allah'ın Resulü konuşuyor. Bir kere Allah Resulü derken ne olduğunu bilelim sallallahu aleyhi ve sellem. O anlatıyor. Allah bize onu gönderdi ya. Allah gönderdi. Bize Allah'tan geliyor. Biz Allah'a bütün yakınlığımızı Resulullah'la buluyoruz. Konu uzadı herhalde. Ben de biraz farklı alanlara mı geçtim bilmiyorum. Ama ve lakin bildiğim şu ki biz şu kararı vermeliyiz. Allah'ın Resulü ne dediyse sıddık olmalıyız. Yoksa Nasrettin Hoca'nın fıkrasına döner iş. Bununla da tamamlayayım, biraz daha espri olsun. Ben şimdi zırlarım bu ara, çok şey, duygusalım. <coughs> Bir gün hoca kadılık yapıyor bir yerde. <coughs> Az da gülelim. Bir dava gelir. Derler ki hocam Bizim öküz vurmuş, pardon sizin öküz vurmuş, bizim öküzü yardan aşağı yuvarlamış. Yar uçurum demektir. Anadolu çocuğusunuz ama işte tanımları pek bilmiyoruz. Yar uçurum demek yani. Uçurmuş. Bizim öküzü yuvarlamış sizin öküz, bayırdan aşağı ölmüş bizim. Ne gerekir diyor. Hoca da diyor ki, bakıyor şimdi işin ucu, yani öküz bizim. Ya diyor, bu öküz diyor mesul değil, mükellef değil yani. Öğütlemedik ya kardeşim diyor yani. Bir şey gerekmez diyor yani. Hocam diyor, e, suçu lisan ettik yani huzurunuzda kadı huzuruna çıkmadığımızdandır. Adam da uyanık kurnaz. E, yanlış beyan ettik. Yani bizim öküz sizin öküzü vurmuş yuvarlamış aşağıya. Hoca diyor ki işin doğrusunu söylesene kardeşim, kara kaplıya bakalım. Şimdi komiktir ama ibretlidir. Biz acaba nasıl karar veriyoruz? Olay bizimle alakalı olduğu zaman nasıl karar veriyoruz? Bir kardeşimizle olduğunda nasıl karar veriyoruz? İncil. Allah hepinizi Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh imanı ile imanlandırsın. üç yüz kişi iman etmişti. Allah Resulü soruyordu, Mus'ab nerede diye. Mus'ab en arkadaydı. Anam babam kurban olsun burada abisi. Hiç öne çıkmıyordu. Ben yaptım demiyordu. Evet evet. Evet, öldüğünde de arkadaşlar pejmure bir elbisenin içerisindeydi. Kendine şu soruyu sordu bir gün Mus'ab. Ey dedi hain nefsim, beni hiç kandırdın mı? Ben dedi seni gençken kandıramadım ki şimdi nasıl kandırayım dedi ya. Daha otuz küsur yaşlarındaydı şehit olduğunda Mus'ab. Şimdi soruyorum size. Sizler de bir Mus'ab değil misiniz? Mus'ab radıyallahu anh'ın sizden farkı ne? Hiç farkı yok. İnandığınız şeyin de aslında ondan bir farkı yok. Sadece sanki bir şeyler bekliyor gibisiniz. Sanki toplumun sizi anlamasını istiyorsunuz. Anlamayacak. Anlamayacak çocuklar. İnandığınız gibi yaşadığınız sürece sizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nazarını alacak ve onu rüyalarınızda görmek kastıyla ona olan muhabbetiniz ve sevdanız artacak ve yarın ahirete gitmeyi onunla buluşmak olduğunu bileceksiniz. Siz Resulullah'ın aşıkları olacaksınız. Allah Celle Şanuhu hak yolda yürüdüğünüz zaman da Yavuz Sultan Selim'in önünde nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gidiyor, atınıza binin dendiğinde edep yahu Resulullah önümden gidiyor. Ben onun gittiği yerde nasıl arkasından ata bineyim diyen Allah'ın Resulü ile beraber hareket edecek.
Yeter ki davanız Resulullah'ın davası olsun. Yaşam biçiminiz Resulullah'ınki olsun. Biz iki cami arasında beynamaz kalmayalım ne olur. Ya Resulullah'ın dediği gibi yaşayalım, ya toplumun dediği gibi. Ya gerçekten inkar edelim, her şeyi rahat edelim veyahut da gerçekten kabul edip huzur bulalım. Arada kaldığımız için perişan oluyoruz. Biraz ondan, biraz bundan. Usta et döner yapıyor. Dese ki buna biraz da tavuk ilave edeyim, biraz da şuradan ilave edeyim. O et döner olmaz ki. Ama orada takılı bir döner görünür. Ama döner olmaz. Ya. Demek ki arkadaşlar biraz ondan biraz bundan yok imanda. La şargiye, la garbiye, İslamiye. Ne doğu ne batı. Resulullah ne söylediyse o. Anlaşabildik mi? El Fatiha.